Erzurumspor sevgisi her geçen gün büyükten küçüğe giderek artıyor. Ailelerinin Erzurumspor'a olan sevgisini örnek alan çocuklarsa fanatiklikleriyle göz dolduruyor. Bir minik Erzurumspor taraftarı da sevgisini kağıda dökerek çizim yaptı. Yaptığı resimde "Erzurumspor en sevdiğim takım sensin" diyerek gönülleri fethetti. Erzurumspor ise bu minik taraftarın sevgisine kayıtsız kalmadı. Mavi beyazlı ekip resmi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bugün günaydın mesajı Erzurumsporlu minik Hamza'dan. Maşallah, bahtın açık, Erzurumspor sevgin daim olsun Hamza notuyla paylaştı. Yaşanan bu yürek ısıtan durum Erzurumspor taraftarından büyük beğeni topladı.
Bak bu güzel günlere geldik, bir gün olsun terk etmedik.